2021 yılında 400-500 bin lira olan daireler şimdi 4-5 milyon sınırına geldi. Ne oldu da birdenbire oldu? Bunun suçunu pandemiye yüklemek olmaz. Evet, maliyetler yükseldi ama devletin bir kanunu vardır. Ama o kanunun dışında bana göre esas olan kanun vicdan kanunu. Şimdi sen bir müteahhit olarak %50 kar etmeyi düşünürsen bu pek vicdana uygun değil. %25 kar edebilirsin. Avrupa'nın tamamında 32 bin müteahhit var. Türkiye'de 250-300 bin müteahhit. Her önüne gelen müteahhit olduğu için elbette fiyatları şişiriyor. Adam bu sene karpuz sergisi açmış, iyi para kazanmış, hadi müteahhitlik yapayım diyor. Müteahhitliğin bir kanunu yok. Odası yok, müteahhitler odası. Milyar dolarlık işlem yapan bir sektör. Onunla beraber ikiz kardeşi emlakçılar. Emlakçının bir kanunu yok. Hem müteahhit hem emlakçılar milyar dolarlık sektörün içerisindeler ama kanunları yok. 40 yıldır emlakçılık kanunu çıkacak, müteahhitlik kanunu çıkacak. Böyle bir şey olmaz.